Şunu hayal edin. Günlük rutininizi sürdürüyorsunuz, belki sabah kahve içiyorsunuz veya akşam ailenizle akşam yemeği hazırlıyorsunuz. Göğsünüzde aniden endişe verici bir basınç hissettiğinizde veya vücudunuzun bir tarafında şaşırtıcı bir güçsüzlük hissettiğinizde, çoğumuza hemen kolesterol dolu tıkalı bir atardamar olmalı diye düşünmemiz öğretildi. Peki ya asıl suçlu genellikle sertleşmiş bir plak kütlesi değilse? Şaşırtıcı olan, kalp krizi ve felç vakalarının %80'inden fazlasında temel nedenin saniyeler içinde oluşan bir şey olmasıdır. Kan pıhtısı. Bugün bu pıhtılarla ilgili gizli gerçekleri ortaya çıkaracağız. Bunlar nedir, neden oluşurlar ve en önemlisi riskinizi nasıl azaltabilirsiniz? Ayrıca birçoğu açıkça ortada olan bu ölümcül engelleri başlatabilecek bir dizi tetikleyiciye de değineceğiz. Bu videonun sonunda kalp ve beyin sağlığınızı korumak için pratik adımlarla donatılmış olacaksınız ve potansiyel olarak sizin veya sevdiğiniz birinin hayatını değiştirecek bir olaydan etkilenmesini önleyebilir. Pıhtı nedir ve neden gereklidir? Pıhtı, tanımı gereği vücudun iç yaralanmaya karşı verdiği doğal tepkidir. Parmağınızı kestiğinizi düşünün. Yaranın olduğu bölgede kanınız hızla yoğunlaşarak açıklığı kapatır ve kan kaybını önler. Atar damarlarınızın içinde mikroskobik bir hasar oluştuğunda da benzer bir süreç meydana gelir. Vücut bir şeyleri onarmak için pıhtı oluşturur. Bu yama işini tamamladıktan sonra kanın normal şekilde akabilmesi için çözülmesi gerekiyor. Asıl tehlike pıhtının beklendiği gibi parçalanmaması veya hasarın o kadar sık olması ki pıhtıların tekrar tekrar oluşup damarı tıkaması durumunda ortaya çıkar. Kalbe veya beyne giden atar damarlarda hareketsiz bir pıhtı kan akışını keserek kalp krizi veya felç için zemin hazırlayabilir. Plak, kolesterol veya kalsiyum birikimleri zamanla tıkanıklıklara neden olabilirken, çoğu felaketle sonuçlanan kalp veya serebrovasküler olayda ani ölüm nedeni kritik bir atar damarda aniden oluşan pıhtıdır. Sadece kolesterolü suçlamak Neden hedefi kaçırıyor? Onlarca yıldır yaygın hikaye, kolesterolün tıkalı bir lavabodaki köpük gibi atardamarları doldurduğu ve sonunda dolaşımı engellediğidir. Kolesterol plak olarak birikebilse de kriz anı genellikle hızlı pıhtı oluşumundan kaynaklanır. Yavaş ve istikrarlı bir daralma yerine kelimenin tam anlamıyla saniyeler içinde. Bu, eğer kolesterolün tek başına kalp krizi veya felce neden olduğuna inandırıldıysanız, size hikayenin sadece yarısının anlatıldığı anlamına gelir. Vücudun pıhtılaşma mekanizması yara iyileşmesi için olmazsa olmazdır ve arızalanması veya tekrar tekrar aktive olması durumunda ölümcül olabilir. Bu, kolesterolün önemsiz olduğu anlamına gelmiyor. Düşük yoğunluklu lipoproteinlerin LDL yüksek seviyeleri plak oluşumunu hızlandırabilir. Ancak göreceğimiz gibi atar damar duvarlarını iltihaplandıran ve mikroskobik yaralanmalara yatkın hale getiren çok sayıda yaşam tarzı faktörü vardır. Böyle bir durumda vücut fibrin ve trombositlerle yardıma koşarak hasarlı bölgede pıhtı oluşturur. Bu acil müdahalenin kontrol edilmemesi durumunda büyük bir karantinaya yol açabilir. Gereksiz pıhtılaşmanın nasıl önleneceğini anlamak, kardiyovasküler sağlığınızı korumak için daha kesin bir yaklaşımdır. Pıhtı oluşumuna neden olan başlıca tetikleyiciler, atar damarları tahriş eden veya yaralayan başlıca suçlulara bir bakalım. Pıhtılara yol açan tehlikeli zincirleme reaksiyonu tetikler. Bunları günlük hayatınızda en aza indirmeniz veya ele almanız gereken kırmızı bayraklar olarak düşünün. Sigara dumanı, sigara dumanını solumak sisteminizi binlerce toksik kimyasalla doldurur. Bu maddeler sadece akciğerlerinize zarar vermekle kalmıyor, aynı zamanda atar damarlarınızın iç yüzeyini doğrudan iltihaplandırıyor. Bu iltihap, küçük yırtıkların veya zayıf noktaların oluşmasına zemin hazırlar. Vücudunuz buna yanıt olarak yaralanmayı onarmak için pıhtılaşma ajanları gönderir. Eğer sigara içiyorsanız veya düzenli olarak pasif içicilik etkisine maruz kalıyorsanız, bu mikroskobik yırtıkları geliştirme riskiniz önemli ölçüde artar.
Kan pıhtılaşması riskini azaltmak istiyorsanız sigarayı bırakmak ve elektronik sigaradan uzak durmak önceliğiniz olmalıdır. Çevre kirliliği ve kimyasallara maruz kalma sorunlara yol açan tek şey sigara dumanı değildir. Araba egzoz dumanlarından böcek ilaçlarına kadar hava kirliliği kan dolaşımına giren zararlı parçacıkları da taşır. Zamanla bu maruziyet atardamar duvarlarını tahriş edebilir. Hatta ev kimyasalları bile havalandırması yetersiz alanlarda tekrar tekrar solunduğunda devam eden iltihaplanmaya katkıda bulunabilir. Bir balonun içinde yaşamak imkansız olsa da hava temizleyicileri kullanmak gibi önlemler almak, dumanlı ortamlarda maske takmak veya doğal ev temizlik ürünlerini tercih etmek günlük toksik yükünüzü azaltabilir. Alkol birçok kişi faydalarını öven bazı çalışmalara atıfta bulunarak günde bir kadeh kırmızı şarabın kalp sağlığına iyi geldiğine inandığını söylüyor. Oysa alkol aslında karaciğer için bir toksindir. Aşırı veya sürekli içki içmek kan dolaşımınıza zararlı yan ürünler bırakarak iltihaplanmayı artırabilir. Alkol çok küçük dozlarda bile bazı küçük antioksidan etkilere sahip olabilir, ancak günlük kokteyllere güveniyorsanız bira veya birden fazla kadeh şarap içmek atardamarlarınızda stres yaratır ve bu da pıhtı oluşumuna yol açabilir. Doğum kontrol hapları ve hormon replasman tedavisi. Hormonlar, kanımızın yoğunluğu da dahil olmak üzere çeşitli vücut işlevlerinin düzenlenmesinde önemli bir rol oynar. Bazı doğum kontrol hapları veya hormon replasman tedavileri pıhtı oluşumu lehine dengeyi bozabilir. Bu durum özellikle sigara içen veya 35 yaş üstü kadınlar için endişe vericidir. Eğer siz de bu kategoriye giriyorsanız, alternatifler veya ek önlemler hakkında sağlık uzmanınızla açıkça konuşun. Kronik stres. Hepimiz ciddi duygusal kayıplar yaşayan kişilerde kalp krizi vakalarının arttığını vurgulayan kırık kalp sendromu terimini duymuşuzdur.
Örneğin sevilen birinin ölümü gibi. Yapılan araştırmalar aşırı psikolojik sıkıntıların kalp krizi riskini %2000'e kadar artırabileceğini gösteriyor. İş baskısı veya maddi kaygılar gibi kronik stres türleri bile atar damarlardaki iltihaplanmayı giderek artırabilir. Kortizol gibi stres hormonlarının yükselmesi, damarlar içinde yaralanma ve onarım döngüsünü sürdürerek pıhtı oluşma olasılığını artırır. Ameliyat. Büyük bir ameliyat geçirmek fiziksel olarak travmatiktir ve kan dolaşımındaki stres hormonlarının önemli ölçüde artmasına neden olabilir. Ameliyat bazen kaçınılmaz olsa da pıhtı oluşumu açısından daha yüksek risk altında olan kişilerin bunu bilmesi faydalıdır. Bu nedenle birçok doktor işlemlerden sonra kan akışını desteklemek için nazik hareketlerin, sıvı alımının ve bazen de kompresyon cihazlarının kullanılmasının önemini vurgular. Vücudunuzun ameliyatı büyük bir yaralanma olarak gördüğünü anlamak, dinlenmenin ve dikkatli takibin neden önemli olduğunu vurgular. Dayanıklılık sporları, maratonlar, triatlonlar, egzersiz genellikle kalp sağlığı için harikadır. Ancak yoğun dayanıklılık yarışmaları vücudunuzu sınırlarının ötesine zorlayabilir. Maraton gibi ekstrem etkinlikler sırasında kalp, kaslar ve kan damarları önemli ölçüde zorlanır. Bu düzeydeki eforun neden olduğu stres hormonları ve iltihap, bazı durumlarda kan pıhtısı oluşma olasılığını artırabilir. Bu asla maraton koşmamanız gerektiği anlamına gelmez. Ancak iltihabı kontrol altında tutmak için ölçülü bir yaklaşım, yeterli antrenman, dinlenme ve iyileşme önermektedir. Rafine nişastalar ve şekerler kan pıhtılaşması riskini artıran en yaygın nedenlerden biri, muhtemelen rafine karbonhidratlarla dolu bir diyettir. Şekerli içecekler, kekler, beyaz ekmek ve şekerli tahıllar gibi. Bunlar düzenli öğünlerinizin bir parçası olduğunda kan dolaşımınız şekerle dolar ve bu şeker proteinlere yapışarak yapışkan bileşikler oluşturabilir. Bu yapışkan kan damar duvarını tahriş ederek daha sık pıhtılaşma olaylarına yol açar.
Aslında diyabet hastalarının kan pıhtılaşması riski büyük ölçüde kronik olarak yüksek kan şekeri seviyelerinden dolayı 4 ila 5 kat daha fazladır. Rafine karbonhidratları azaltmak ve besin değeri yoğun tam gıdalara odaklanmak atar damarlarınız için oyunun kurallarını değiştirebilir. Kronik enfeksiyonlar sizi şaşırtabilir ama özellikle kanal tedavisi başarısız olmuş bir dişte gizli bir enfeksiyon bakterileri aylarca hatta yıllarca kan dolaşımına süzebilir. Bu kronik düşük dereceli enfeksiyonlar sistemik inflamasyonu tetikler ve bu da atardamar hasarına neden olabilir veya mevcut hasarı kötüleştirebilir. Vücuttaki diğer enfeksiyonlar da benzer etkilere sahip olabilir. Tekrarlayan altta yatan bir enfeksiyondan şüpheleniyorsanız, sık görülen diş apsesi veya çözülemeyen sinüs enfeksiyonları gibi. Hızlı bir şekilde tedavi etmek sadece kolaylık sağlamakla kalmaz, aynı zamanda atar damarlarınızı tekrarlayan iltihap ataklarından kurtarabilir. Gözden kaçan etken: çok fazla kalsiyum. Kalsiyumun kemikler için önemli olduğu yaygın olarak kabul edilmesine rağmen iyi şeylerin bile fazlası zararlı olabilir. Bazı çalışmalarda yüksek dozda kalsiyum takviyesi alan menopoz sonrası kadınlarda istenmeyen pıhtılaşma olaylarının riskinin arttığı gösterilmiştir. Çünkü kalsiyum en az 15 pıhtılaşma faktöründe rol oynar. Vücudunuzun ihtiyaç duyduğu miktardan fazla kalsiyum biriktiğinde yumuşak dokularda aşırı kalsiyum birikebilir. Atardamarlar da dahil olmak üzere damar duvarlarının sertleşmesine ve tıkanıklıklara daha yatkın bir ortam oluşmasına neden olur. Bu, kalsiyumu tamamen ortadan kaldırmanız gerektiği anlamına gelmez. Ancak kemik sağlığı için kalsiyum takviyelerini körü körüne, özellikle de diğer besin maddeleriyle dengelemeden almak, kardiyovasküler sağlık açısından olumsuz sonuçlar doğurabilir. Kalsiyum, magnezyum, D vitamini ve K2 vitamini arasında atardamarların esnek ve temiz kalmasını sağlayan hassas bir etkileşim vardır. Pıhtı oluşumunu önlemeye yardımcı besinler neyse ki, vücut gereksiz pıhtılaşmayı önlemek için çok sayıda kontrol ve denge mekanizmasıyla tasarlanmıştır.
Bunlar kanın düzgün akmasını ve atar damarların güçlü kalmasını sağlayan en önemli vitamin ve minerallerdir. K2 vitamini. K2 vitamini, kanın normal şekilde pıhtılaşmasına yardımcı olduğu bilinen daha ünlü akrabası K1 vitamininin gölgesinde kalır. Ancak K2'nin farklı bir işlevi var. Kalsiyumu atardamarlardan uzaklaştırıp ait olduğu yer olan kemiklere taşıyor. K2 açısından zengin besinler arasında bazı peynirler, otla beslenen ineklerden elde edilen tereyağı ve diğer yağlı hayvansal ürünler bulunur. İronik olarak bunların çoğu insanların çok fazla kolesterol korkusuyla kaçınmaları gerektiği söylenen yiyeceklerle aynı. Eğer plak konusunda endişeleriniz varsa, K2'nin inatçı kireçlenmeyi önleyerek atar damarların esnek kalmasına yardımcı olduğunu unutmayın. D vitamini. D vitamini sadece güçlü kemiklerin korunmasına yardımcı olmakla kalmaz, aynı zamanda atar damar duvarlarında güçlü bir antiinflamatuar ajandır. K2 vitamini ile birleştiğinde D vitamininin faydaları katlanarak artar ve kalsiyumun düzgün kullanımına elverişli bir ortam oluşur. D vitaminini kan damarlarınızın iç yüzeyini sağlıklı tutmaya yardımcı olan ve pıhtı oluşumunu tetikleyen iltihaplanma riskini azaltan bir besin maddesi olarak düşünün. Düzenli olarak güneş ışığı almak D vitamini seviyenizi artırmanın bir yoludur. Ancak daha az güneşli bir iklimde yaşıyorsanız yüksek kaliteli takviyeler almayı da düşünebilirsiniz. Magnezyum, hem kaslar hem de sinirler üzerindeki yatıştırıcı etkisiyle bilinen magnezyum aynı zamanda kalsiyumun aşırı miktarda hücrelere ve yumuşak dokulara girmesini önleyerek kalsiyumu da düzenler. Düşük magnezyum seviyeleri kan pıhtılaşması riski oluşturan atriyal fibrilasyon gibi düzensiz kalp ritimlerine neden olabilir. Vücudunuzda yeterli magnezyum seviyelerini sağlayarak normal kalp fonksiyonunun korunmasına yardımcı olur ve kalp odacıklarında kan birikmesi ve pıhtılaşma olasılığını azaltırsınız. Kuru yemişler, tohumlar, koyu yeşil yapraklı sebzeler ve avokado gibi besinler mükemmel doğal kaynaklardır.
Nitrik oksit destekleyiciler, nitrik oksit, kan damarlarına gevşemeleri ve genişlemeleri yönünde sinyal gönderen, böylece kan akışını iyileştiren ve kan pıhtılarının oluşmasını önleyen bir moleküldür. Çeşitli yaşam tarzı ve besin tercihleri nitrik oksit seviyenizi artırabilir. D vitamini yine nitrik oksit üretiminin uyarılmasına yardımcı olur. Et ve karaciğerde bol miktarda bulunan bir amino asit olan L-arginin de nitrik oksit üretimini artırabilir. Kırmızı etin her zaman kötü olduğu yönündeki yaygın inanış göz önüne alındığında çelişkili gibi görünse de kaliteli etin ölçülü tüketimi damar sağlığını destekleyebilir. Güneş ışığı sadece D vitamini alımında faydalı değildir. Güneş ışınlarının belirli dalga boyları ciltte ve kan damarlarında nitrik oksitin artmasına yardımcı olur. Bitkilerde, çaylarda, meyvelerde ve diğer renkli meyve ve sebzelerde bulunan polifenoller de nitrik oksit üreten yolları destekler. Turunçgillerde ve biberlerde bulunan C vitamini de nitrik oksitin vücuttaki kullanılabilirliğini artırarak atardamarların esnek kalmasını sağlayabilir. Somon veya uskumru gibi yağlı balıklarda ve keten tohumu gibi bazı bitkisel kaynaklarda, farklı formlarda da olsa, bulunan omega-3 yağ asitleri doğal olarak kanı inceltir. Ayrıca iltihabı azaltarak gereksiz pıhtılaşmaya karşı koruma sağlarlar. Yapraklı yeşillikler neden düşman değildir? Kan inceltici ilaç kullanan birçok kişi K1 vitamini açısından zengin yiyeceklerin ıspanak ve karalahana gibi sebzeler de kanı çok fazla koyulaştıracağını düşünür. Aslında K1 vitamini kanın normal sınırlar içinde tehlikeli ölçülerde pıhtılaşmasını önler. Kan sulandırıcı bir ilaç kullanıyorsanız, sağlık uzmanınız K vitaminini tamamen kesmek yerine K vitamini alımınızı takip etmenizi veya sürekli olarak sürdürmenizi isteyebilir. Yeşil yapraklı sebzeler, genel kardiyovasküler sağlığı destekleyen değerli besinler ve antioksidanlar sağlar. Önemli olan, ilaç dozajının yeterli olabilmesi için dengeli